Şey öyle güzel. Ali Emiri Efendi'ye demişler ki artık Ali Emiri Türk tarihinin en büyük aydınlarından birisidir.
Ali Emiri Efendi kim önce onu anlat.
Divan Lugat Türk'ü bulmuştur Türk tarihinin.
Hangi devirde yaşamıştır, neyin nesi çok anladık.
Meşrutiyet 1900
Ali Emiri kimdir? Türk tarihinin en önemli aydınlarından biridir.
yeter. 1900'lü yılların başında yaşamış,
20. yüzyılın başında yaşamış.
Ha.
Fatih'teki Millet Kütüphanesi'ni kuran Diyarbakırlı çok büyük bir Türk aydınıdır.
<laughs> Uyandı Erhan abi.
Evet.
Özellikle Divan Lugat Türk'ü, yani Türk tarihinin en önemli ilk kitaplarından birisini bulan kişidir. Bunun da hikayesi ilginçtir biliyorsunuz. Kitabı buluyor, kimseye göstermiyor.
Evet.
Ziya Gökalp yayınlanmasının çok önemli olduğunu biliyor Türk tarihinden. Devrin sadrazamı Talat Paşa'ya rica ediyor. Talat Paşa gidiyor, Ali Emiri'nin elini öpüyor. Ali Emir başbakan, yani kültür.
Yani başbakan.
Çünkü yani ondan sonra yayınlanmasına müsaade ediyor.
Sadrazam.
Şimdi Ali Emiri'ye demişler sen çok demode kaldın. Yani artık modern şiirler yaz. O da oturmuş, teyyareye binmiş, naz ile geziyor, can ile canan diye bir şiir yazmış. Yani teyyareye bindi, naz ile geziyor, can ile canan diyor.
Nasıl nasıl nasıl?
Yani teyyareyi modern vezini bilmem ben o kadarını.
Gitti vezin gitti, öyle olmaz o şiir. Öyle değildir o.
Teyyareyi sokuyor ama yine nazla gezdiriyor teyyarede. <laughs> Yani şey tabii o insanların
Ali Emiri'nin şeysi vardır. Cevahirül Müluk. Cevahirül Müluk muydu? Padişah şiirlerini tahmis etmiştir.
topluyor evet. Bir de Tarih Edebiyat Dergisi var.
Evet. Çok enteresan birisi.
Fuat Köprülü ile büyük bir kapışması vardır biliyorsun.
Ya işte o aslında Divan Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmud'un biliyorsunuz İbn Haldun şiir diyor Arapların divanıdır.
Hı hı.
Burada maksat Araplarla ilgili her türlü kültür faaliyetini şiirin içinde bulma şansımız söz konusu. Divan Lügat-ı Türk de bizim Türk tarihinin her türlü bilgisini içerisinde bulabileceğimiz ilk ansiklopedik eser.
Evet. Tabii canım, tabii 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 tabii.
Yani o bakımdan Ali Emiri Efendi'nin hizmeti unutulmaz yani.
Tabii canım ya.
Bir şey yok ondan önce. 3 tane taş var.
Evet. Evet.
Başka da bir şey yok.
Evet.
Başka bir şey yok. Evet.
Ve şeydir mesela hep şey anlatılır. Divan Lugat Türk'ün bir ikinci cildi olduğu, Türk tarihini yazdığı ve bunun kaybolduğu söylenilir. Ancak hiçbir iz çıkmadı şimdiye kadar. Tabii öyle bir şey bulunsa çok büyük bir keşif olur.
Eh.
Çünkü Divan Lugat Türk'ten de Türklerin yaşantısıyla, kullandıkları kelimelerle ilgili her şey çıkıyor.
Her şey çıktı. Evet.
Çok ilginç bir şey var orada. Oğuzları tarif ederken diyor ki, kendisi Oğuz boyundan değil. Bu Oğuzlar diyor çok enteresan bir boydur. Yani Oğuzlar dedi Anadolu'ya gelen Türkler.
Ha.
Yeni ne görürlerse alırlar diyor. <laughs> Yeni ne görürlerse alırlar diyor.
Yeni?
<laughs>